Yayınıma hoş geldiniz. Bakan müjdeledi, tekrardan müjdeledi ve bu konuyu tabii ki sizlere anlatmak büyük mutluluk. Milli Eğitim'de çalışan, Orman Genel Müdürlüğü'nde çalışan, Devlet Su İşleri'nde çalışan, kitlerde çalışan geçici işçiler. Bakan gerçekten çok kesin konuştu ve özellikle dokuz ve on ay çalışıyorlar. Onların hepsi on iki ay çalışacak diye bu müjdeyi sıraladı. Ayrıca tarihte netleşti. Kasım ayı işaret edildi. Çok bir şey yok değil mi? Şu anda Ekim ayındayız ve çok da yaklaştık bu müjdeye. Taşerondan kadroya geçecek olan personellerle ilgili düzenlemeyle beraber geçici işçilerin on iki ay çalışımını garanti altına alınacak. Yani ilgili maddedeki sadece geçici ibaresini değiştirilecek olması gerçekten büyük bir mutluluk. Çabaladınız, emek harcadınız, yayınlarımızda sesinizi duyurmaya çalıştınız. Ama Milli Eğitim çalışanları, özellikle geçici işçiler her zaman üsluplarıyla, seslenişleriyle örnek bir kesim oldular. Çok çile çektiler. Özellikle bazı yazın iki ay çıkış aldıklarında bu ücretsiz çıkışlar kenarda paraları olmadığı için onları çok zorladı. Ama ne olursa olsun her yokuşun bir inişi vardır. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Rabbimin izniyle geçici işçilerimiz bu güzel ana kavuştu ve Rabbimin izniyle geçici işçilerimiz bu mutluluğa tabii ki kavuşuyor. Ne mutlu böyle bir haberi verdiğim için, ne mutlu bu olay sonuca ulaşmaya çok yakın olduğu için. İnşallah güzel dileklerinizi, desteğinizi yasa çıkacak olan o saniyeye kadar sürdürmenizi diliyorum. Çaba, emek ve zafer bu olsa gerek. İnşallah çok daha iyi haberlerde karşınızda da olacağım. Şimdiden hayırlı olsun. Hoşça kalın.